Evet, Gürsu 35'lik yolda her zamanki gibi yine bir kaza meydana geldi. Ne yazık ki bu sefer farkındalık oluşturmak adı altında her akşam program yaptığımız canlar dediğimiz hayvanlar. Hayvanlarımız evsiz, barksız hayvanlarımıza canice çarpıp kaçan bir iki araç daha doğrusu canice kaçıp çarpıp kaçıyorlar. Ve hayvan şu anda sahipsiz, dilsiz hayvan. Şu anda ne yazık ki yaralı bir şekilde yerde kartonda duyarlı vatandaşlarımızın ilgisi adı altında yerde yatmakta. Bir yandan duyarsız bir şekilde çarpıp kaçarken vatandaşlar, diğer yandan da duyarlı vatandaşlar gecenin bu saatinde soğuğun altında, yağmurun altında o bir hayvan demeyerek, can diyerek ona sahip çıkıyorlar ve yardımın gelmesini bekliyorlar. Lütfen biraz daha duyarlı olalım ve çarptıysak hayvana sahip çıkalım, kenara çekelim, daha fazla zarar vermemek adı altında daha fazla zararlara yol açmayalım diyorum sevgili dinleyiciler.